Neden yordunuz yüreğimi? Her şeye ve herkese rağmen sevdiğim için mi? Neden kırdınız kalbimi? Tüm benliğimle ve bedenimle yanınızda olduğum için mi? Neden bıraktınız ellerimi? Kimse sizi hatırlamazken koşa koşa geldiğim için mi? Neden unuttunuz beni? Her işinizi yapmak için deli divane olduğum için mi? Ya ölüm, ya hesap, ya mizan gelmeyecek zannettiniz değil mi? Peki ben affetsem bile Allah affeder mi sizi? Her yaptığınızın altında bir çapanoğlu arayan, kendi eksikliğini görmeyip her gördüğüne sizi karalayan, yüzünüze metiyeler düzüp arkanızdan eleştiri sıralayan, sizi dinlemeden yüreğinizi yaralayan ne kadar insancık var değil mi? Tartışmayın, sessiz kalın, aramayın, uzak durun. Görseniz de görmezden gelin, o zaman bakın bakalım tıpış tıpış ayağınıza geliyorlar mı? O zaman, işte o zaman siz affetmeyin. Ah insan, değer yüklediğinde kıymet bilmeyen, emanet edildiğinde ihanet eden, güvenildiğinde boşlukta bırakan, sorumluluğu hoyratça harcayan, ah insan, sevildiğinde hızla kaçan, sensin denildiğinde sırra kadem basan, emeksiz verince tarumar eden, iyilik yapınca da kötülük hazırlayan, ah insan. İnsanlara çok fazla özverili davranarak zehirlemeyin. Hem anlamayacak, hem gereksiz egoya kapılacak, hem de bir anlam ifade etmeyecek. İtidalli olun ve hak ettiği kadar değer verin. Öz eleştiri yapacak, haddini bilecek ve vallahi daha kıymetli olacaksınız. Yaşadıkça insanları hiç tanımamışım diyeceksin. Menfaat değiştikçe sözler değişir. Sözler değiştikçe yüzler değişir. Yüzler değiştikçe özler değişir. Hasılı menfaatleri bitene kadar değil, yürekleri yetene kadar sizi terk etmeyenler gerçek dostlardır. Hayatın gündelik telaşı da insanların eleştirisi de dedikodusu da bitmez. Bunları kafaya takarsan yaşamayı ıskalar, yüreğini ihmal eder, ruhunu yaralarsın. En güzeli anlamaya çalışmak olan biteni. Hangisi yarar, hangisi yaralar. Sonra sonra devam etmeli yolumuza mutluluk kucaklayana kadar. Şu üç tip insanla hemen vedalaşın. 1. Sizi sürekli inciten ama ne yaptım ki diye duygularınızı anlamayan. 2. Durması gereken yeri bilmeyip hakkınızda sürekli yargılarda bulunup eleştiri yapan, bir de üstüne üstlük bunu kendisinde hak olarak gören. 3. İşi olunca melek gibi, işi bitince şeytan gibi davranmakta bir beis görmeyen. Elinden tuttuklarının el olduğunu görmek istiyorsan onu hatırlaman ve hep yanında olduğunu hissettirmen yeter. İnsan öyle bir varlıktır ki nefsi ve egosu söz konusu olduğunda bir canavara dönüşür, her yapılanı yutmaya ve unutmaya başlar. Kaçış mümkün mü? Asla. Sadece az hasar almaya bakın. Ayağa kaldırmasını beklediğiniz insanların Ayağınızı kaydırmakla iştigal ettiklerini öğrendiğiniz zaman sükutu hayale uğrar, çok üzülürsünüz. O yüzden elinizi verip yüreğinizi açtıklarınızı iyi seçin. Nemalanmaya mı gelmişler, yük almaya mı? Yük almaya gelenlerle yolunuza devam edin. Nemalanmaya gelenlerin üstünü çizin gitsin. Birbirinin yüzüne gülüp arkasından kuyusunu kazan insanlar türedi. Vallahi o yüzden kime güveneceğimizi de şaşırmış vaziyetteyiz. Herkesin dostlarına hasım, düşmanlarına hısım gibi davranması çok şaşırtmıyor artık. Gün geçtikçe de sayı artıyor, azalmıyor. Çünkü insanların gözünde bir eşya gibi işine yaradığı kadar varsınız. Kullanma süreniz dolunca da fırlatıp atıyorlar. Yaptıkları yanına kar kalacak zannediyorlar ama çok yazık. Onlar gerçek hesap sahibini unutuyorlar. Dışı seni, içi beni yakar dediğimiz çok insanla karşılaşıyoruz maalesef. Hani keşke tanımasaydım dediğimiz türden. Ebu Cehil karpuzu gibi tadı acı, kokusu yok ama rengi güzel. Ez cümle varlığı anlam ifade etmeyenleri yokluğunuzla imtihan ediniz. Anladınız siz. Bazı kişilerin her işini yaparsın ama bir gün ya unutursun ya o an yapamazsın ya da gücün yetmez. Ama senden kötüsü olmaz. İnsanoğlunun işine yaradığın kadar değerin var hayatta. Yoksa yaptıklarının hiçbir esprisi yok. Ne mi yapmalı? Sürekli vermeye alıştırmamalı. Yok demeli. Kişiyi iyice tanıdıktan sonra açılmalı. Düzelir diyerek sürekli yaptıklarına göz yummamalı. Önce seni kazanmak için 40 takla atarlar, sonra bu benim hakkım diye çamura yatarlar. İnsan öyle bir zalim varlıktır ki yaptıklarınızı unutur, bir de geldikleri yerden nutuk atarlar. Demem o ki kimseyi hak etmeden gökyüzüne çıkarma, vallahi ilk önce sizi satarlar. Her şey bir gün biter, acılar unutulur, yaralar kabuk bağlar. Oysa sular mecrasında akmaya, kuşlar gökyüzünde uçmaya, güneş nazlı nazlı doğmaya devam eder. Geriye sadece duruşunuz kalır. İşte ondan taviz vermeyin.